İçeride kızıma ne yapıyorlar? Senin oğlunun burada ne işi var?
Asıl senin ne işin var burada Seher Hanım? Ben kız tek başına gelecek demiştim size.
Bilmek istiyorum. İçeride kızıma ne yapıyorlar ve bunun seninle de oğlunla da ne ilgisi var?
Seher Hanım, boşuna üstüme gelip durma. Zamanı gelene kadar ağzımı açmayacağımı sen benden daha iyi biliyorsun.
Neyin zamanı be adam? Bizi zorla buraya getirdiler. Daha ne olduğumuzu bile anlamadan bir baktım, tuttun kolundan oğlunu getirdim buraya. Şimdi ben ne anlayayım bu işten?
Kolunuzu biraz serbest bıraksanız. Çok kasılmışsınız.
Kızım.
Cenk.
Bitti mi?
Oğlunuz kan vermedi.
Vermedi mi? Seher Hanım'ı eve bırak.
Agah Bey.
Cenk! Cenk bekle! Yakala şu serseriyi. Bas, bas!
Neden kan vermedin?
Asıl sen neden kanımı istedin baba?
Kanını neden istediğimi bilmiyorsan neden kaçıyorsun oğlum? Ha?
Yoklar işte, kapı duvar.
Benim ayarladığım hastanede değiller. Başka bir yere götürmüş.
Ara öğren o zaman nereye götürmüşler. Bana ne ağlanıyorsun Şeniz Hanım? Ah, ağlanacaksın tabii. Bundan sonra biz değil sen ağlanacaksın.
Kendinize gelin Neriman Hanım. Aynı gemideyiz.
Gemi battı artık Şeniz Hanım. Torunumu bir kaşık suda boğmana izin vermeyeceğim. Eğer babası oğlunun yakasına yapıştıysa... Torunumu neye, nasıl zorladığım bir bir dökülecek ortaya. Bundan sonra biz değil sen yanacaksın.
Kan ver istedim. Erkekliğini, adamlığını, evlatlığını ispat etmen için kan ver istedim. Çünkü ben senin o ananın kasasında sakladığı zımbırtının içinde o kızın anasının görmediği bir şey gördüm. O kızın sen gidiyorsun diye senin adınla yana yakıla bağıra çağıra dövünmesini izledim.
Haberin var değil mi? Cenk'in Amerika'ya gittiğini biliyorsun ve mutlu oluyorsun değil mi?
Yutkundum. Dokuz boğum ya. Nefeslendim, sustum sonra. Arkasından istihareye yattım. Yok. Yok ama yok. Ben izlediklerimi kaldıramadım. Aklımın içine düşen kurdu bir kenara atamadım. Bir şüpheyle kıvranmaktansa kararttım gözümü, sessiz sedasız o kurdu içimden söke söke fırlatıp atmak istedim. Şimdi sana dönelim uzat kolunu kan ver desem,
Hadi dönelim baba.
ben o hastaneye bir kere girdim.
Bastığım yere değil, ciğerimi çiğneye çiğneye girdim. Sen, oğlum, babasını geri çıkardı. Şimdi bir ciğer daha sökmenin lüzumu yok.
Ben anlamadım şimdi baba. Ne oldu, vaz mı geçtin yani?
Nedim'den de kan aldılar. Sonucunu aldığımızda o bebeğin babası Nedim değil de başka biri çıkarsa eğer... Bak o zaman baba oğul çıkarırız ciğerleri, sereriz yere, üstüne basa basa döneriz hastaneye. Olur mu?
Nerede kaldınız ya? Kapılarda kaldım.
Eve kadar girmeyeceksiniz herhalde Şenol Bey.
Agah Bey bir şeye ihtiyaç olursa diye beklememizi...
Bir şeye ihtiyaç yok.
Ben Agah Bey'e yine de bir sorayım.
Söyle bakayım şimdi. Ne yaptılar sana hastanede?
Babalık testi yaptılar.
Ha. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.